Geçen Osman amca da geldi.
Yenişehir Mahallesi'ndeyiz. Yenişehir Mahallesi'ndeki Ahmet Eski Yapan İlkokulu'nun bahçesinde yapmış olduğumuz kapalı spor salonumuz tamamlandı. Yeni eğitim öğretim sezonu ile birlikte inşallah çocuklarımız burada spor yapabilecekler. Kapalı spor salonu içerisinde basketbol, voleybol veyahut da bunun dışında yapılacak farklı etkinliklere de burası ev sahipliği yapacak. Yenişehir Mahallesi'ndeki, Barbaros Mahallesi'ndeki çocuklarımız için, gençlerimiz için spor yapabilecekleri yeni bir mekanı hizmete almış olacağız. İnşallah bir hafta içerisinde ince işlerinin temizliklerinin tamamlanmasıyla birlikte yeni eğitim öğretim sezonuyla birlikte burada faaliyete geçmiş olacak. Çocuklarımız sağlık sıhhat içerisinde iyi günlerde kullansınlar. Bizler de burada Kocasinan Akademi çatısı altında gençlik kulübümüzde, çocuk kulübümüzde, spor kulübümüzde inşallah bölgedeki yaşayan çocuklarımıza değişik etkinlikleri yapabileceğimiz yeni bir mekanı, yeni bir alanı kazanmış olduk. Burada yapılacak olan faaliyetlerle birlikte bölgede yaşayan gençlerimiz, çocuklarımız inşallah daha güzel günlerde yetişmelerine destek olmuş olacağız.